İstanbul Medya T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Hayata Dair programımızla karşınızdayız. Şükran Gegin. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. E, mali müşavir ne yapar? Bu mesleğin e, meşakkat ve zorluklarından başlayarak böyle bir tanım yapalım, buyurun.
Tamam. Ben Şükran Gegin, serbest muhasebeci mali müşavirim. Kastamonu Cideliyim. iki bin üç yılından beri e, muhasebe, müşavirlik ve danışmanlık hizmeti veriyorum ve hala da devam ediyorum. Ayrıca yeminli mali müşavirlik sınavlarına hazırlanıyorum. Ee, söylediğiniz gibi bizim mesleğimiz gerçekten e, işletmeler açısından ve firmalar açısından çok önemlilik arz eden bir meslek. E, görevlerimize gelince bizim e, gerçek ve tüzel kişilere ait işletmelerin gelir, giderlerini, resmi evraklarını ilgili mevzuat çerçevesinde e, işleyerek yasal defterlere kaydediyoruz. Kaydettiğimiz yasal defterleri de e, maliyeye gönderiyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde işte e, beyannamelerini hazırlayıp, sisteme girip, maliyeye gönderip almış olduğumuz tahakkukları mükelleflere iletiyoruz. E, bu beyannamelere örnek verecek olursak, katma değer vergisi beyannamesi, muhtasar e, şey muhtasar sosyal güvenlik hizmet prim beyannamesi, e, üç aylık dönemlerde geçici vergi beyannamesi, iki yıldır yürürlükte olan e, gerçek faydalanıcı, faydalanıcı bildirimi beyannamesi, poşet beyannamesi, e, gerçek kişiler için Mart ayında gelir vergisi beyannamesi, e, şirketler için de Nisan ayında kurumlar vergisi beyannameleri gibi sıralayabiliriz. E onun haricinde işte işletme sahiplerin, onun haricinde işletme sahiplerine muhasebe ve vergi konularında danışmanlık yapıyoruz. E, K D V iadesi alan ihracatçı firmalarda raporlar hazırlayıp e, bu raporları maliyeye gönderip onların takibini yapıyoruz. İşte e, sermaye arttırımlarında özel amaçlı raporlar hazırlıyoruz. Şirketlerin devir, tasfiye, işte bölünme, adres, nevi değişikliği gibi e, işlemlerini yapıyoruz. E, işletmelerin ihtiyacı doğrultusunda e, işletmelerde sistemler kurup, yani muhasebe sistemleri kurup bu muhasebe sistemlerinin geliştirilmesiyle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. E, onun haricinde yani aslında bizim en önemli görevlerimizden bir, bir tanesi de devletimizin en önemli gelir kaynağı olan vergilerin tahakkuk ettirilmesinde çok önemli bir rol üstlenmiş e, bulunuyoruz. Yani biz bir nevi mükellef ile devlet arasında köprü görevini görüyoruz.
Güzel bir başlıktı.
Yani
Bir daha alabilir miyim?
Yani devlet ile mükellef arasındaki
Evet, devlet ile mükellef arasındaki köprü görevini görüyoruz. Bizler hem mükelleflerin hem de devletin menfaat ve çıkarlarını gözeterek yapıyoruz tabii ilgili mevzuat çerçevesinde.
önemli bir meslek.
Mart ayında şahıs firmaları için, işte gerçek kişiler için vermiş olduğumuz gelir vergisi beyannamesi dönemi, e, Nisan ayında da kurumlar vergisi beyannamesi, e, şirketler için de kurumlar vergisi beyannamesi dönemi bizim için aslında en yoğun olan dönemler. Yani bizim mesleğimizde aslında e, bir boşluk yok. Hemen hemen biz her ay doluyuz.
Evet, evet.
Her ay doluyuz. Yani e, bizim için e, işte yılda bir Temmuz ayında mali tatilimiz var ve yirmi gün gibi ama biz o yirmi günü tam olarak açıkçası değerlendiremiyoruz. Çünkü e, tatil bittikten sonra son işte on gün içerisinde tüm beyannameleri yapıp vermemiz gerekiyor. O yüzden e, biz de şey yapamıyoruz yani aslında mali tatilin adı var ama kendisi yok.
Değil mi?
<laughs> Öyle diyebiliriz yani.
O zaman şunu diyebilir miyiz?
<laughs>
Ülkemizde ne kadar mali müşavir e, var ise bu gibi e, takipleri şirketler olsun, e, orta ölçek, küçük ölçeklerde de çok büyük bir hizmeti var ve katkısı var diyebiliriz o zaman. Çok önemli bir meslek burada.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle öyle.
E, peki e, finansal muhasebe nedir desek burada neler öğreneceğiz, neler dinleyeceğiz sizden, buyurun.
Yani finansal muhasebe işletmeyle ilgili bilgi ve veri toparlayıp işte bu e, bu bilgi ve verileri değerlendirmek, analiz etmektir. Mesela e, işletmeler orta ve uzun vadede karar alacakları zaman finansal tablolara ihtiyaç duyarlar. Yani finansal tablolar bir işletmenin e, ekonomik, karlılık, zarar ve genel durumunu gösterir. İşletme sahipleri bu finansal tablolara göre ya yatırımlarını yaparlar ya da tedbir almaları gerekiyorlarsa tedbirler e, alırlar işletmeleriyle ilgili. Yani işletmenin sürekliliği açısından çok önemlidir finansal tablolar. Yani bizler işte mevzuat çerçevesinde e, finansal tabloları en doğru, en yalın ve en açık bir şekilde hazırlayarak içeride işlet, işletme sahiplerine, şirketlerde yönetim kurulu başkanına, müdürlere, aslında halk tabiriyle patronlara, e, dışarıda işte devlet kurumlarına, e, kaynak aktarımı yapmak için de bankalara ve finans kurumlarına sunuyoruz.
Vergi mevzuatı ve uygulaması dediğimizde
Mevzuat ve kanundur yani. Biz onların çerçevesinde yapıyoruz ve yürürlükte bulunan e, birçok kanunlar var. İşte gelir vergisi kanunu, kurumlar vergisi kanunu, damga vergisi kanunu, E, vergi usul kanunu, e, harçlar kanunu, motorlu taşıtlar <laughs> vergisi kanunu gibi yürürlükte bulunan kanunları yani örnek verebilirim. E, bunun daha tabii devamı geliyor ve biz bu kanunların e, hepsine hakim olmak zorundayız ve işte dediğim gibi işletmelere biz e, bu kanunlar çerçevesinde, devletimizin çıkarmış olduğu kanunlar çerçevesinde e, hizmetimizi vermek zorundayız.
Mesela ben örnek veriyorum. Ben bir iş e, yeri açmak istedim bir girişimci kadın olarak. Ve de e, burada muhasebe anlamında da ihtiyacımın olacağı onlarca kalem, yasal anlamda. Biraz önce çok güzel bir başlık verdiniz. Devlet ile e, mükellef arasındaki köprü kemiği sizsiniz.
Mükellef arasındaki köprü. Evet, evet.
E, ve burada e, benim ihtiyacım var. Bir girişimci olacağım ama elimde ufak da bir e, yatırımım var. Burada sizlerin rehberliğiyle adım atıyorum değil mi? Yanlış mıyız?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir kere bir iş yerinin kuruluşundan kapanışına kadar ki süre içerisindeki e, tüm e, işlemlerinizi biz yapıyoruz. Yani e, açılış olsun, işte iş, işletmenin sürekliliği açısından, finansal ve mali işte maliyi geliştirme açısından kesinlikle mali müşavirlere ihtiyacımız var.
Başında çok rahat bir meslek ya, ne yapıyorsunuz?
E dışarıdan baktıkları zaman öyle görüyorlar yani. <laughs> Evet, dışarıdan bakılınca çok rahat bir işimiz varmış gibi görünüyor ama kesinlikle öyle değil.
<laughs>
Birincisi e, sorumluluğumuz ve yükümlülüğümüz çok fazla. Hem mükellefe karşı hem de devlete karşı çok ciddi sorumluluklarımız var yani.
Çok ciddi bir meslek.
Kesinlikle ve hata kabul etmeyen bir meslek yani.
Çok bir de kutsal bir meslek. Neden? Ee, biz hep böyle belirli mesleklere, insanın hayatına müdahale eden, eğitimini veren, e, bazı işte ne bileyim e, kutsal meslekler diyoruz ama gerçekten de bunun ben mizahi tarafıyla yani konuşuyoruz ama bir ülkenin e, muhasebesini A'dan Z'ye küçük, küçük esnafından, orta gelirlisinden, e, şirketlerinden ne demek hazinesine bir nevi siz burada çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Saatiniz olmuyor, e, hafta sonunuz olmuyor. Örneğin hafta sonu varmış gibi ama e, bir e, işletmecinin sıkışıp da böyle tam e, o panik haliyle ne yapacağını bilemeyip e, telefonu zorla çalıp da bir pazarınız olduğunda düşünsenize, ben bugün bir dinleneceğim, kafam zihnim boşalacak dediğinizde böyle bir telefon aldığınızda.
Genelde pazar günleri çok rahatsız etmiyorlar diyelim yani. <laughs> Genelde pazar.
Ama yani na,
Ama tabii çok istisna durumlarda cumartesi pazarımız olmuyor. Yani toplantılar yapıyoruz, bütçe görüşmeleri yapıyoruz. Yani şöyle mükellef yönetimini şu şekilde anlatayım.
E, şimdi mesela bizim mesleğimiz tamamen kanun ve nizama dayalı olduğu, dayalı olduğu için mesela bizim e, sürekli vergi mevzuatı ve kanunlarında değişiklikler olabiliyor. Yani bizler, e, yani biz meslek mensupları bu değişiklikleri takip edip işte mükellefin mağdur olmaması için zaten bilgi aktarımı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizler onlara, e, mükelleflere e, bu konuda bilgiler veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani e, şöyle diyelim, bizim kanunla kurulmuş meslek odalarımız var bağlı olduğumuz. İşte yeni, yeni, işte yeniliklerde önce biz eğitim alıyoruz. Biz e, aldığımız eğitimleri de işte firma sahiplerine ve yanlarında çalışanlara da e, anlatarak, işte biliyorsunuz teknolojinin de ilerlemesiyle dijital bir sisteme geçildi.
Aynen.
Yani meslek olarak biz de dijital bir sisteme geçtik. Aslında eskiye nazaran, yani bundan bir on yıl öncesiyle kıyasladığımız zaman şu anda yani gerçekten e, mesleğimiz e, dijital sisteme geçtikten sonra daha rahat oldu. Aslında mükellef için de çok rahat oldu.
Öyle mi?
Yani mükellefler için çok büyük kolaylıklar getirdi.
Yani burada daha bir iletişim anlamında özellikle mesela e, muhasebe ay sonu direkt e, mükellefle e, birebir yerine mi gidiyordunuz? Onlar mı size geliyordu? Şu anki o dijital ortamı birazcık e, şey yapar, değerlendirirsek.
Şimdi şöyle mesela interaktif vergi dairesi var. İşte e, mükellef şifreleriyle interaktif vergi dairesine girip oradan borçlarını görebiliyor, alacaklarını görebiliyor, gelen tebligatları görebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, eskiden öyle değildi. Hemen bizi arıyorlardı. Benim vergi dairesine borcum ne, S G K'ya borcum ne falan. Şimdi artık değil. Şimdi e, dijital sistemle birlikte e, her şey artık e, günlük hale geldi diyelim.
Hı. Evet.
Günlük hale geldi.
Peki hocam, şimdi biz e, bizlere e, tıkandığımız noktalarda e, yardımcı olan e, alanında uzman kişisiniz. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
yirmi yıldır yapıyorum.
yirmi yıldır
Yani şöyle diyelim, yirmi yıldır meslek mensubu olarak, yani yetki almış meslek mensubu olarak, mali müşavir olarak yapıyorum.
ülkemizde hizmet veriyorsunuz.
Ama onun haricinde bir on yıllıkta şeyim var, belgesiz olarak çalışmışlığım <laughs> var diyelim yani.
Evet, yani büyük, yani bir Türk kadını olarak zor bir meslekte
Normal muhasebe elemanı olarak çalışmışlığım var. Hemen hemen yirmi dokuz otuz yıla yakın bir e, iş hayatım var.
bu memlekette hizmet veren bir Türk kadını.
Türk kadını.
Peki burada biz her şeyi konuşuyoruz. Kendi açımızdan bakıyoruz, bize yardım edin diyoruz. Bu işin saatini de irdeliyoruz. Pazar günü bile rahatsız ediyoruz sizleri. Şimdi iş hukukunu biraz konuşabilir miyiz? E, mali müşavirlere ve serbest e, muhasebeci olsun genelinde iş hukuku biraz da sizlere yönelik e, kısmını konuşabilir miyiz?
Yani tabii ki yani şimdi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkartılan üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı serbest muhasebeci, serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlik kanunu ile birlikte Mesleğimizin e, şey mesle <laughs> pardon yeminli mali müşavirlik kanunu ile birlikte e, yasal statüye kavuşmuş.
<laughs> Burada <laughs>
Yani
e, bir e, yani burada bir yasal çalışma mı oldu hocam?
şimdi şöyle e, mesleğimizin konusu, amacı, işleyişi belirlenerek sorumluluklarımız ve haklarımız ile birlikte e, yetki almış meslek mensuplarını bu kanun ile birlikte koruma altına almıştır.
Evet. Hı hı.
üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasası.
Hı hı.
Öyle anlatayım. E, bu yasanın içerisinde neler var? İşte yeminli mali müşavirin görevleri, serbest muhasebecinin görevleri, serbest muhasebeci mali müşavirin görevleri, işte e, mali müşavir olmanın özel ve genel şartları, işte e, meslek odaları, işleyişi. Tabii e, bizim de mesleki olarak da bir takım sıkıntılarımız var. E, yıllardır e, bizim meslek odalarımız bu konuya çözüm bulmaya çalışıyorlar. Hala da uğraşıyorlar. Bizim de en büyük sorunlarımızdan bir tanesi haksız rekabet ve tahsilat sorunumuz. <laughs> Evet, ve tahsilat sorunumuz.
Haksız rekabet, tahsilat sorunlarımız.
Yani biz e, bu sorunlarımızı biraz indirgedik, yani daha aşağılara aldık ama hala da tamamen çözülmüş değil.
Peki burada şimdi e, bizleri takip eden ve izleyen izleyicilerimizin dışında hukuk anlamında da her alanda e, hak olarak da sizin bu e, en son söylediğiniz iki e, başlıkla ve burada yapılmasını istediğiniz bir çalışma var mıdır? Yani şurada şu yapılsa bizlere yönelik daha iyi olur diye.
E yok, çünkü bizim e, şöyle üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı serbest muhasebeci, serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik dediğim gibi zaten e, yetki almış tüm meslek mensuplarını koruma altına almıştır. Yani biz bu yasaya tabiiz ve bu yasaya tabi olarak çalışıyoruz. Bizim de orada haklarımız, işte sorumluluklarımız maddeler halinde belirtilmiş. Yani e, bizi de koruyan bir yasa var yani.
Peki burada biz kendi ülkemizi biliyoruz. Burada siz iş yapıyorsunuz. Buradaki size bağlı olan mükellefleri değerlendiriyoruz. Dediniz ki dışarıya ihracat yapan e, şirketler biraz daha avantajlı. Burada gözlemle, gözlemlediğiniz avantaj kısmı nedir Şükran Hocam?
Yani ben e, kesinlikle hani bir tavsiyede bulunmak gerekirse ben e, hem döviz girişi açısından hem de Türkiye ekonomisine katkı açısından e, firmaların ihracata yönelmelerini tavsiye edebilirim yani. E, sistem üzerinden yapılıyor. Yani faturalar, e-fatura, e-fatura var, e-arşiv fatura var, e-irsaliye var, e-defterler var, e-beyan sistemi var. E, o yüzden artık mükelleflerimiz e, teknolojiden uzak e, Kalamazlar yani.
Değil mi?
Kesinlikle güvenmek zorundasınız.
Evet.
Yani biz sizin e, her şeyinizi biliyoruz. Yani bizden hiçbir şey saklayamazsınız.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Şifrelerinizi, e, bunun yanında tüm hayatınızı, tüm gelirlerinizi, giderlerinizi, yaptığınız yatırımları, hani e, mükellefte şey, mali müşavire şey yok yani, namahrem mi derler? <laughs> Bize namahrem yok yani.
Evet, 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 evet.
<laughs> Mali müşavirlik mesleği çok kutsal bir meslek. Zaten güvene dayalı bir meslek.
Aynen.
Güvenmediğiniz bir kişiyle çalışamazsınız.
Şimdi söz konusu güven olmuşken sizin alanınızda okumak isteyen son olarak soracağım soru, zaman o kadar hızlı akıyor ki. Ee, burada çok önemli. Ee, siz yirmi yılı aşkın, e, bu daha fazlası da var, onu söylemiyorsunuz.
Var evet.
Uzman anlamında
Yani resmi olarak işte e, muhasebe ve e, mali müşavirlik olarak diyelim yirmi yıldır resmi olarak yani evet kendi bürom var bu arada.
yılların tecrübesi ve uzmanlık artık. Hı hı.
Büroculuk işletmeciliği yapıyorum. Yani.
Aynen. E, ve burada da sizin alanınızda ilerlemek isteyen, okumak isteyen e, gençlerimize, öğrencilerimize neler söyleyeceksiniz? Genç bireylere.
Yani e, dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle bu mesleği sevmeleri gerekiyor. Çünkü bu mesleği sevmezlerse yapamazlar. Çünkü bizim mesleğimiz dediğim gibi zaman, özveri ve takip isteyen bir meslek. Ee, yani şöyle diyelim, işte beden olarak olmasa da, demin de söylediğimiz gibi beden olarak olmasa zihnen ve beyin olarak çok yorucu bir meslek. Ama e, süreklilik arz eden, önü açık bir meslek. Kesinlikle işte işletmelerin sağlam bir mali finansal yapıya sahip olabilmeleri için mutlaka mali müşavirlere ihtiyaçları var. Yani ben üniversitede okuyan arkadaşlarımıza şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Ee, üniversiteye giderken eğer mümkünse, yani böyle bir imkanları varsa işte e, bir mali müşavirlik bürosunda ya da bir yeminli mali müşavirin yanında e, bilgi, deneyim, tecrübe edinebilirler. E, en azından okulu bitirdiklerinde diploma, bilgi, işte tecrübe ve deneyim kazanmış olurlar. Yani e, sürekli kanunları ve tebliğleri okumaları gerekiyor, takip etmeleri gerekiyor. Ben de size ve çalışma arkadaşlarınıza bu sıcak ortamdan dolayı e, <laughs> çok teşekkür ediyorum. E, işte iki bin yirmi ikinin son günlerindeyiz. <laughs> E, ben iki bin yirmi üç yılının herkese başta sağlık, huzur, mutluluk ve bol kazançlı bir yıl olmasını diliyorum.
Aynen öyle. Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık. iki bin yirmi ikinin birçok size bağlı mükellefin yükünü hafiflettiğiniz için devletimize ve milletimize, esnaflarımıza, iş insanlarımıza, birçok A'dan Z'ye mali anlamda size ihtiyacı olan insanlara rehber olduğunuz için ve onların hayatını da kolaylıklar sağladığınız için hem onlar adına hem kendi adımıza e, teşekkür ediyoruz bu güzel kıymetli bilgiler ve yeni yılda da hepimiz inşallah sizlerin bu güzel dilekleriyle de güzel bir e, mali anlamda da e, iki bin yirmi üç görürüz diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Umudumuz bu yönde.
İnşallah.
Bugünkü Hayata Dair programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.